üç beş bilgiyle, akademik bilgiye dayanmayan, popüler bilgiye dayanan ya da batılı eserlerin okunmasıyla e, harmanlanan bu sorular bizim ülkemize ithal edildi ve şu an karşımıza sanki İslam'ın ana meselesiymiş gibi konuyor bunlar. Ee, ama şunu söyleyeyim, yani bunlar normalde halka bu kadar mal olmaması gereken sorular diye düşünüyorum. Çünkü e, yani bunlar doğrudan kelami tartışmalar. Yani şöyle söyleyeyim, siz mesela bugün bana ben bir dinler tarihçisi olarak bu soruları sorduğunuz zaman aslında ben bu soruları cevaplamak için kelami açıklamalar da yapmak durumundayım. Çünkü bunlar sıradan rastgele dinler tarihi ve Kur'an-ı Kerim'le bağlantılı sorular değil. Yani bizim kelamımızı, Yahudi kelamını ilgilendiren ve onların kökeni bağlantısıyla ilgili sorgusallığı içeren sorular. Dolayısıyla yani dediğim gibi bunların böyle dilden dile böyle ne bileyim sakız edilmesi, yani akademik platformlar dışında bu tarz pro, pro, programları kastetmiyorum da genellikle böyle ne bileyim Facebook, Twitter sayfalarında tartışılıp böyle insanların önüne Kur'an'ın çelişkileri ya da Tevrat'ın çelişkileriyle konmaması gerekir.